Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz diyerek e, başlıyorum olaylara. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya işte nasıl P N P yapıyoruz, kutuları ne yapacağız falan. Şimdi kutuları e, hazır alıp üstüne katlayan var. İşte ne bileyim, daha önce kullanılmayan telefon kutularını, işte saat kutularını, bazı kart oyunları böyle onun içine sığıyor. Onları yapan var. E, onlar da bir yöntem, daha da dayanıklı oluyor. Ben üç yüz elli gram, şöyle şurada da kesilmemişi var, A üç kağıda, e, kendim böyle bir ölçüyorum, biçiyorum, tasarlıyorum falan. Bunu böyle rastgele bir on dakikada yaptığım bir şey. E, çok uğraşmadım yani bu yanlarına falan bir şeyler yapmak için. Şimdi ben bir oyun yapmıştım. Hala yapım aşamasında. Şimdi bunu bir yerlere gönderirken ben böyle, yani böyle al oyna demek istemediğim için buna bir kutu gerektiğini düşündüğüm için ne yapıyorum? Şuna bakıyorum mesela, şu kart yüksekliğini, enini, boyunu falan ölçüyorum. Sonra buna göre şu orta kısmı yapıyorum. Orta kısmına da mesela tam bakıyorum. Bu katlanınca bunun içine, e, cuk diye oturacak gibi duruyor. E, bunun için ne yapıyorum? Önce orta, e, ölçüyorum. Bunu, e, kaçtı hatta bakalım. Şöyle. Mesela kartın boyutu dokuz buçuk mu? Ben şu ortayı Photoshop'ta on yapıyorum. İşte bu da altı buçuk, yanı yedi yapıyorum. Şöyle bir kare. Sonra yüksekliğe göre bunun da mesela kartın yüksekliği işte kaç? iki buçuk. Ben bunu dört demiştim. Çünkü bunun üstüne böyle zar da koyacağım. Ee, sonra şu yanları böyle katlanarak kutu olacak. Bu nasıl olacak? Şimdi, ee, bunu bu şekilde şöyle yapıyorum ben. Şu izler de, e, kırım izi. Şimdi gittiğim kırtasiyede inanmazsın böyle bir kırım makinesi var. Kağıdı böyle altına koyuyorsun, böyle bastırıyorsun, bırışk yapıyor ki bunlar işte mesela köşeler böyle kolay kırılmadan katlanabiliyor. Bunu evde yapabilmek için ki mesela unutmuşum bunu. E, bıçağın keskin olmayan yüzüyle, e, tarafıyla arka taraftan kırım atıyoruz. Bunun yerini bildiğim için ben hani buradan katlanacak. E, onu da şöyle unutunca evde yapmak mümkün. Şöyle Yani böyle çok hafif kesmiş gibi oluyoruz. Benim bıçakla verdiğim kırım da bu. Katlanıyor mu bakalım. Evet, gayet güzel katlanıyor ve buradan da çok, e, böyle parçalanmadı yani. Daha sonra ne yapıyorum? Şu şeyleri, bunlara flap deniyor. Ne, ne denir bu? İşte kapakçık gibi bir şeyler. E, bunları şöyle aldım. Bu çift yüzlü bir bant. Şöyle buralara yapıştırıyorsun. Ya bunu tabi uhuyla falan yapan da var ama çift yüzlü bant gerçekten hayat kurtaran bir şey. Özellikle bu şekilde kutu falan yapımında iyi oluyor. Yani bunu mesela sadece P N P için değil de işte hediye kutusu falan da düşünebilirsin. Herhangi bir şey koyabilirsin yani kutu. Kutu yapabilmek gerçekten önemli bir şey. Ee, büyük oyunlar için de böyle mukavvadan kutu yapanlar var. Ben bir kere yaptım. Dedim ki bu manyaklık. Yani, e, çok çok fazla uğraş kalın mukavvayla kutu yapmak. O yüzden hazırını alıyorum. Ee, kolici siteleri falan var. Oradan alıp üzerini katlamak daha mantıklı oluyor. Şimdi daha sonra bunları şöyle çıkartıyorsun bir yüzünü. Şöyle. İki yüzlü, e, bantlar da bazen kalite kalite oluyor. Ben bu kullandığım Force diye bir marka. Hani bayağı iyi tutuyor. Bazen, e, dandik olanlara da denk geliyor, yani tutmayanlar. Onlar da olabiliyor. Şimdi bunu aldım. Daha sonra şöyle, hatta önce şuraları şöyle bir şöyle katlayalım. Nereye gideceğimiz belli olsun. Bunu da şöyle yapayım. Evet. Hatta şu kestiklerimi de şöyle atayım ki çok çok dağınık duruyor. Bakalım, evet. Şimdi e, bıçakla cetvelle işimiz bitti. Temiz çalışmayı seviyorum. Daha sonra şunu şöyle aldık.
Tam şöyle yani yapıştırdık buradan. Sonra buradan geldim. Yapıştırdım. Şuraları yapıyorum. Bu da tamam, son. Evet. Şimdi iç tarafı tamam. Sonra bir tarafı şöyle uzun. Bunu kısa taraftan şöyle yapıştırıyorum. Hatta daha da sağlam olsun diye, içeride kaymasın diye. Şöyle içeri, bunları eskiden yapıştırıyordum, artık e, yapıştırmıyorum da. Bantın e, bu uhulardan falan daha iyi tuttuğuna <laughs> karar verdim. Sonra buraya yapıyorum. Hadi buraya da bir tane bant atayım şöyle. Sonra bir tane de buraya. Bu zaten şu an tuttu aslında. Evet. Daha sonra şurayı da şöyle yaptık. Hadi buraya da böyle bir tane ne yapalım? Şöyle. Evet. Şimdi bunu normalde kutunun iç tasarımını yaparken de ben çok sallamadığım için artık e, mesela buraya bir tasarım gelecek şekilde, buranın tam böyle oturacak şekilde de yapabilirsin. Benim e, yaptığım kutu bu. Sonra bakalım bu içine giriyor mu? Giriyor. Bunlar da böyle tam şöyle oldu. Şimdi bu kutunun tabi altı. Bunun üstünü yaparken de e, her kenardan sıfır nokta iki yani yirmi milim, yirmi milim buradan büyük olacak. Yani şu şöyle bunu katlayacak. Üst kapak olacak. Bu da her bir köşeden yirmi milim pay verince cillop gibi oluyor. Bunu da hatta şimdi bir yapalım madem. Evet, bu da üst kutumuz olmuş oldu. Bakalım ne oluyor? Şöyle.
Evet. Bunu da bayağı dar yapmışız tabii ama tam şu şekilde gördüğünüz gibi arkası böyle oldu, önü böyle oldu. Yani tasarım olayını değil de daha çok teknik, e, anlamda ne yapılması gerektiği olsun diye böyle bir video çektim. E, yani bu şekilde mesela üstte böyle tutuyor. E, istediğiniz her türlü tasarımı her türlü boyda, e, yapabilirsiniz. Çok, e, ben, ben böyle seviyorum kutularımı. Şimdi bunu da, e, raftaki yerini alacak. Teşekkür ediyorum.